Artık öldürdü mü, ne yaptı? Evet tabii o da doğru. Yok öldürse duyarız yani. Ay bilmiyorum, belki de attı bir yere. Ay, ne bileyim. Yok yok evet. Evet haklısın yani artık Çukurova'da barındırmaz bu Züleyha'yı. Ay Füsun dur, dur canım, kapı çalıyor, arayacağım ben seni. Tamam hadi. Al canım benim. İç hemen sıcak sıcak, için ısınsın. Sağ ol canım. Ay Züleyha'cığım. Ay canım benim.
Keşke öldürseydi beni Şermin. Keşke havaya ateş etse, bana etseydi. Ölseydim de bitseydi bu işkence artık. İşkence ediyor bana. İşkence ediyor Şermin. Çocuklarım olmadan yaşayamayacağımı biliyor. İşkence ediyor bana.
Demir işte. Vicdansızdır o. Ay yapma hayatım böyle, tamam. Tamam yapma.
Video çekmiş biz Müjgan. Demir'e göndermiş sonra. Ben bunları hak edecek bir şey yapmadım ki. Ben bir şey yapmadım ki Şermin. Anlatamıyorum bir türlü.
Biliyorum biliyorum hayatım, yapmadın tabii. Hayır zaten yani bu kadar büyütecek ne var anlamadım ben. Masumane bir sarılma yani.
İzledin mi sen?
Evet, evet. Ha bir de sonunda Müjgan çıkıyor. Gördün mü Demir Yaman, bak deli değilmişim ben, anladın mı şimdi diyor bir de.
Böyle mi diyor?
Evet. Ay o Müjgan iyice çıldırdı. Yok bir saçmalamaya başladı yani.
Bir insan nasıl bu kadar kötü olabilir ya? Nasıl bu kadar vicdansız olabilir?
Bir anne bir anneye böyle bir şey yapmamalı Züleyha. Sen düşünme bunları artık, tamam.
Ben onun gibi olmayacağım. Onun gibi olmayacağım. Çocukların nasıl sınanmasını istemeyeceğim. Allah ondan bulsun inşallah. Allah ondan bulsun.
Alo. Demir. Hayırdır?
Züleyha sende mi?
Yo. Niye bende olsun ki?
Sana gelirse kapını asla açmayacaksın. Kapının içine girdiğini duyarsam seni mahvederim. Seni de onu da. Evini yıkarım, anladın mı?
Demircim yok ben...
Züleyha'ya kapısını açan, ona bir yudum su veren karşısında beni bulur ona göre.
Züleyha! Züleyha dur! Züleyha dur, dur! Züleyha dur! Dur! Al. Ay Züleyha. Demir benim evimi yaktı biliyorsun. Kimsesiz kaldım ben onun yüzünden.
Biliyorum, biliyorum. Sen üzülme benim için. Teşekkür ederim.
Allah kahretsin seni Demir. Allah seni kahretsin. Yaşattığımı yaşamadan ölme inşallah.